Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz Mehmetciğim?
Ben bilmiyorum, sen, sen söyle.
Ha, kameramansın bir de bilmiyorsun.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kameramanımız abim. He, videonun konusunu söyleyelim. Kendimize göre e, reklam yapacağız.
Evet arkadaşlar, o zaman
Hadi geçelim. Ay etraf çok kötü kokuyor. Ne yapmam lazım? Ah, o zaman evde temizlik yapalım. Önce spreyimizden sıkalım. Kolonya işte. Hmm.
bir de kolonya.
Ve kolonya. Kolonyamızın markası Farmasi Edo Kolonya Lavender markası seksen derece. Evet. Önce düzenlemeden önce bir ay burnumu yaktı. Neyse, temizlik imandan gelirmiş. Böyle kartlarımız arkadaşımızın okula giderken. Okula diyorum. Neyse. Cerenimi önce Ceren'i koymadan önce bir bunu buraya indirelim. Bunu yerine koyalım. Onun yeri burası olsun. Öncelikle odamızın şuralarını düzeltelim. Oda temizliği çok önemli. Hı? Evet, kapımızda bakalım posta kutumuzda bir şey var mı? Bir tane kağıtta, kağıda sarılmış bir şey var. Neyse sonra bakarım. Ne gerek var ki? Hı. Şimdi bebeğimizi alabiliriz. Hı. Üst katı da düzenleyeyim birazcık. Hemen üst kata çıktık. Burayı da, burası fazla kirlenmemiş. Kardeşim yurt dışına çıktı. O yüzden bir üstünden tozunu alalım yeterli. Zaten düzenli. Ah, ampul mü kirlenmiş? Neyse. Sonra tozunu alırız. Neyse. Öncelikle şuraya gelip şu yatağın şu kötü halini düzeltelim. Hmm.
Burada da yirmi üç Nisan bayramı da yapmıştım. Çok güzel oldu. yirmi üç Nisan yaşasın. Hmm. Neyse ben yatayım ya da oturayım böyle. Bekleyeyim. Hmm. Evet arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte bir reklam filmi çektik. İnşallah yani videomuzu beğenmişsinizdir.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hatta duralım.
Yakında bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar hatta donuyoruz. Arkadaşlar donalım. Arkadaşlar abone olsunlar. beş saniye yeterlidir. Tamam arkadaşlar, abone olduysanız o zaman kapatalım ve bay bay. Sonra sen de bay bay de.
Bay bay. Görüşürüz.